Şu an kalemin ne kadar güçlü yapıştığını test ediyoruz. Evet, kalem yapıştı. Kalemi çekiyorum. Bakın bilgisayar hareket ediyor. Kalem ayrılmıyor. Yani şu ana kadar benim kullandığım cihazlarda kalemin en güçlü yapıştığı cihaz bu oldu diyebilirim. Tablet modunda diyelim toplantıdasınız veya ne bileyim ders anlatıyorsunuz, sunum yapıyorsunuz. Bilgisayarınız tablet modunda, tablet gibi kullanıyorsunuz. Belli bir süre sonra tabii uykuya geçebilir veya siz uykuya alabilirsiniz. Bu durumda klavye aktif olmuyor. Peki bunu nasıl uyandıracaksınız uykudan? Evet, birkaç kere tıkladığınızda uykudan uyanıyor veya bunda bazen sıkıntı yaşanabiliyor. Böyle olunca ne yapacaksınız? Diyelim tıkladınız, uyanmadı. Evet, kalemle iki kere tıklayarak da cihazı açabiliyorsunuz. Şimdi uyku modundan bir uyanma şeklimiz daha var. Dediğim, bahsettiğim monitörler standa koydum. Şu an fişler kapalı. Tabii ki kapalıyken şu güç moduna takmak çok daha güvenli. Evet, fişe taktım. Şu an uyku modunda, gücü veriyorum. Bakın açıldı. Yani bu şekilde de eğer birden fazla monitörle kullanıyorsanız, şu an açık bilgisayar giriş yapmadığım için kapandı. Beni bir görsün. Bu arada yüz tanıması da oldukça hızlı. Onu da söyleyebilirim. Hızlı bir şekilde tarıyor. Yani uyku modundayken güç kablosunu taktığınızda da cihaz uyanıyor. Dolayısıyla tablet modundayken uyanmama, cihazı çalıştıramama sıkıntısı yaşamıyorsunuz. İster kalemle, ister iki kere tıklayarak, ister kablo takarak cihazı uyandırabilirsiniz.